Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mert'e kıyafet bakmaya gideceğiz. <clears throat> Şimdi onun evine anahtarla girdim. Onu uyandırmaya gidiyoruz. Mert. Mert. Günaydın. Sana da günaydın. Öğlen oldu öğlen. Hadi gidelim artık. Tamam ya, gidelim. Of. Merhaba, kolay gelsin. Buyurun, hoş geldiniz. Ne bakmıştınız? Ee, biz bakarız. Ee, ihtiyacımız olursa size söyleriz. Tamam. Şimdi sen oturuyorsun şöyle, ben kıyafet bakıyorum. Şu ee, şeyleri alta koyalım. Tamam, bunları aldık. Şunları şöyle kasaya koyalım. <clears throat> Sana bir şey daha buldum. Arkadaşlar bu arada ben bu çantayı kendim almazsam olmaz. Bunu da alalım, tamam. Gözlerini kapar mısın? Sana bir şey buldum. Tamam. Kapattım. Açabilirsin. <gasps> Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Rica etsem bununla gider misin? Ya olmaz. Ayıp yani. <clears throat> Tamam o zaman git üstünü değiş. Ama bu elbiseyi al. Tamam. Tamam. Elbiseyi almamış, gizlice çöpe atmış. Tamam hayatım, e, eşyalarının altına koydum. Alıyorum şimdi hepsini. Ben ödeseydim. Yok yok, hediye olarak alayım ben sana. Almadım ya, iğrenç bir elbiseydi zaten. Iy. Hiç sevmem şöyle süslü püslü elbiseleri.
Ücretiniz dört yüz seksen lira. Tamam, şöyle alalım. Hadi gidelim. Hadi. E, hayatım ben bir tuvalete gireyim. Tamam aşkım. Sen de mutfakta bekle. Tamam. Of. Ay, aldıklarını hiç beğenmedim ya. O neydi ya öyle, hiç beğenmedim. Ay, iğrenç. Çok kötü kıyafetler seçti. Hiç beğenmedim ya. Çok kötüydü kıyafetler. Ay. İnanmıyorum sana. Bir de beğendim demiştin. Ne oldu? Niye ağlıyorsun hayatım? Sus. Bana bir daha hayatım deme. Şimdi çık git evimden. Neden? Neden? Kıyafetlerini beğenmemişsin. Hayır, çok beğendim. Çok beğendim. O zaman az önce konuştukların neydi? Benim kıyafetlerim miydi? Hayatım dur, dur. Dur. Al şu çantanı. Yürü git şimdi. Hayır, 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 hayır. İnanmıyorum. Gerçekten benim hakkımda böyle düşündüğüne inanmıyorum. O kıyafetleri alırken çok güzel dedi. Çok beğendim dedi. Ama ben tuvaletten çıkınca her şeyi değiştirdi. İnanmıyorum ya. Yürü git. Ecem. Ecem. Ya yürü git. Allah'ım malı ya. Neyse. Ben uyuyayım da bir sabah olsun. Üstümü değiştireyim.
Çok güzel bir film. Keşke bitmeseydi. Hemen ee, işime gideyim. Bu ses ne ya? <gasps> Sen ne yapıyorsun? Bu ne şimdi? Beni affetmen için sana doğum günü partisi. Ne diyorsun sen ya? Kız bayılır. İyi misin? İyi misin? <gasps> İyi misin? Ne yapacağım? Hemen o da buharını açmış. Biraz burnunu tutmuş. Ah. Ne, ne oluyor? Sakin ol, sakin ol. İyisin. Ya yaptığım her şey için çok özür dilerim. Şimdi seni affetsem mi bilemiyorum. Tutamaz tutamaz o ellerin doğar. Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata karış, ben daha bir tecrübe. Neydi bu şimdi? Sana yazdığım şarkı. Affettim. Sarılırlar. Hadi gel doğum günü partisine devam edelim. Çok iyi ya. Hadi üfle. Ama bir dilek tut. Tamam. Dile, dileğini söylüyorum. İnşallah sevgilimle hep mutlu oluruz.
Alkış. <laughs> Hadi gel. Gel yiyecek bir şeyler hazırlayalım. Hadi yiyelim. Hadi. Vallahi ben doydum. Ben de doydum. Hadi şunları bulaşık makinesine koyalım. Hadi gel. Şuraları da toplayalım. Oh, topladık. Artık ben gideyim. Tamam. Görüşürüz. Bu arada kıyafetler için yine özür dilerim ve kıyafetler için de teşekkür ederim. Rica ederim. Bay bay. Bay bay. İşte böyle bizim ilişkimiz. Ben biraz film izleyeyim. Yoksa <sighs> sıkıntıdan patlarım. Bir gün sonra biraz makyaj yapayım. Ee, çık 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 çık. Çık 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 çık. Şimdi sürpriz bir yere gidiyoruz. <gasps> Ebrar, Ecem. Yes! Seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. Arkadaşlar bu arada Ecem'in bir sürü hayvanı var. Ay pardon, Ebrar'ın bir sürü hayvanı var. Köpek, kedi, kedi. <laughs> Gelin daha var. Kaplumbağası var, örümceği var, kurbağası var. Burada da bir hayvan var ama adını bilmiyorum. <clears throat> Orada da bir hayvan var. Bakın burada da var, orada da var. Orada da bir kedi var. Böyle. Benim arkadaşım böyle. Hayvan sev Hayvan dolu bir arkadaş. Hayvan sevgisi var arkadaşımda. Arkadaşlar burada ben arkadaş ben bu arada Ebrar'da kalacağım bir iki gün. Size, size de o videoları atacağım. Size de o, o anları atacağım. Evet arkadaşlar. Aç mısın? Yok, değilim. Ben açım.
Sen ne yaptın? Yumurta yedim. Çiğ çiğ. Güzel oluyor ya. <laughs> Tamam peki. Benim midem kalktı. Merhaba. Aa, üstüme geliyor. Aa! Korkma, bir şey yapmaz. Korkma. Peki tamam, korkmuyorum. Ee, hadi akşam oldu, yatalım. Tamam. Ay. Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Hadi evi temizleyelim. Tamam. Ben süpürgeyle. Ben de yerdeki eşyaları falan kaldırayım. Tamam. Hmm. Bunu buraya, bunu da buraya. Tamam. Her yeri de sildiğimize göre evi temizledik. Tamam. Biz hep böyle evde mi duracağız? Yo. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz kıyafetlerimiz aynı. Bilerek aynı giyiniyoruz. Biz çünkü best friends. Evet arkadaşlar. Şimdi e, biraz oturalım gel. Konuşuyorlar böyle. Bir gün sonra.
Çok güzel bir odam var. Teşekkür ederim. Niye ağlıyorsun? Annem ve babam öldüğünden beri kimse seni benim gibi sevmedi. Ve benim hiç böyle bir odam olmadı. Ağlama. Ağlama dur. Ağlama ne olur ağlama. Ağlama.